Bornova Küçük Park'ta gece 2'ye 3'e kadar açık olan bir tantunici Berk Tantuni Burhan Usta. Buranın tantunisini gerçekten çok beğeniyorum. Fakat bunu gece de yemek isteyenler sabahtan geceye kadar servisi olan Berk Tantuni Burhan Usta'yı deneyebilir. Et tantunisi ve benim favorim olan yoğurtlu tantuniyi inanılmaz çok beğeniyorum. Et yemeyenler de tavuk tantuniyi deneyebilir. Haydi bismillah deyip başlayalım.
Vay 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 vay.
Şu su olayı çok önemli. Attıktan sonra basmıyorsun.
Arkası gelmez dert. Şöyle burada tek kullanımlık tabaklar ve tek kullanımlık çatal veriyorlar. Çok iyi ya. Yavaş cayır cayır. Sos ne acı ne tat. İnanılmaz böyle tat veriyor. Berk Tantuni Burhan Usta'yı bence bir ziyaret edin.